O halde o noktaya dönelim. Türkiye'nin önde gelen inşaat mühendislerinden biri efendim. İkinci başkanı odanın Nusret Suna. Sağ olsun bizlere vakit ayırdı. Sorularımızı yanıtlayacak. Nusret Bey hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk Can Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Vatandaşın e, soruları eminim farkındasınız. En çok sorulan soruyla başlayayım. Bu enkazlar kaldırılıyor. Nasıl kaldırılıyor? Bu kepçeler bu enkazları ne yapıyor? İçerisinde vatandaş var, içerisinde cansız bedenleri olabilir deniyor. Birazdan Nasuh Mahruki bir arama kurtarma çalışmasında nihai bitirme kararı nasıl verilir? E, kepçelerin önü nasıl açılır? Onu anlatacak bizlere. Ama ben vatandaşın en çok merak ettiği kısımdan başlayayım. Bu enkazlar ne yapılıyor, nasıl toplanıyor, ihalesi mi oluyor? Bunu merak ediyor vatandaş çünkü.
Evet Can Bey, şimdi alınan kararların da nasıl alındığını biz de açıkçası merak ediyoruz. Şimdi bu normal bir süreçte sizlerin de bildiği gibi normal afetlerde, normal şeyde, durumlarda yetmiş iki saat altın saatler bittikten sonra eğer bir enkazın altında canlı tespit edilmemişse burada enkaz kaldırma çalışmaları başlar. Ama bu son bizim yaşadığımız depremde olağanüstü tabii ki durumlar da oluyor. iki yüz saati geçkin durumlarda dahi canlı çıkılabiliyor.
Tabii, tabii.
İşte bizim özellikle bunlara dikkat edilmesi lazım. Yani araştırmalar yaparaktan bir takım termal e, kameralar var, ısı ölçerler var. Bunlar enkazın altında canlı var mı yok tespit edilir. Ondan sonra karar verilmesi gerekir diye düşünüyoruz.
Evet.
Ama bugüne kadar da buyurun.
Az önce e, az önce İlhan Bey de size aslında bir nevi pas attı. E, canlı olma ihtimali kadar delil yönüyle de bu molozlar toplanıp nereye atılıyor çok önemli dedi. Bu konuya dair düşüncelerinizi ve bilgilerinizi de lütfen paylaşırsanız çok sevineceğim.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi zaten şu yaklaşık son dört beş gündür e, enkazlardan bir takım e, adli kolluk kuvvetleri tarafından, adli yetkililer tarafından bilirkişiler vasıtasıyla da yerinde inceleme yapılıp e, beton test sonuçları, beton karotlar alınaraktan bunlar tespit edilip bir kenara konuyor.
Hı hı. Hı hı.
Hangi ada pafta parselde, hangi binada, hangi malzeme alındıysa bir kenara konuyor. Tabii ki bunlar sonradan delil olaraktan toplanıyor. Bunların detaylı incelemesi yapılacak. Tabii ki bir yandan da burada bu enkazın da kaldırılması gerekir.
Tabii.
Ama sizin dediğiniz gibi burada e, vefat eden vatandaşlar elbette var bu binaların altında. Yani yok diyemeyiz. Çünkü alt katlara inilemedi. O kadar yaşayan vatandaşlar daha oradan çıkarılamadı. Tabii ki bu ilerleyen süreçte salgın hastalıklara yol açar. Bunun da bir yöntemi vardır. Bunlar kaldırılacak. Tabii ki en büyük sorun bu kadar moloz, enkaz nereye kaldırılacak?
Evet.
İşte afet, bütünleşik afet yönetimi dediğimiz budur zaten Can Bey. İlla deprem olduktan sonra ne yapacağız hani bir değil. Mesele afet öncesi çalışma, afet anındaki çalışmalar, bir de afet sonrasındaki. Açıkçası her ilin bir depremle karşılaştıktan sonraki enkazının nereye kaldırılacağı, molozların nereye konulacağının planlamasının yapılmış olması lazım. Şimdi burada gördüğümüz öyle enkazlar küçük bir yer değil, boş bir arazi. Siz eğer kalkıp verimli bir arazinin üzerine bu molozları koyarsanız o arazileri mahvederiz.
İşte bir kuş cennetine konuldu, konuldu.
Hatta geçtiğimiz doksan...
Neyse ki sosyal medyadan hızlıca harekete geçildi. Yetkililere ihbar ulaştırıldı. Sağ olsun yetkililer de hemen kamu kurumları da hızlıca hareket ederek toplamaya başladılar.
Evet.
Ama ya görülmeseydi, ya umursanmasaydı, ya birinin dikkatini çekmeseydi.
İşte, işte bakın zaten kesinlikle haklısınız. Bakın sosyal medyanın ve görsel ve yazılı medyanın bu önemi var.
Tabii.
Yani halkı bili, halk bunu görüp paylaşıyor. Bir anda tüm Türkiye kamuoyu bunu şey yapıyor, yani ilgileniyor.
Tabii.
Yoksa dediğiniz gibi gözden kaçıp gidecek. doksan dokuz depremini hatırlayın. O zamanlar bu kadar sosyal medya yaygın değildi. Yani çok cüzi miktarda televizyon kanallarından haber oluyorduk. E peki orada kaldırılan enkazların denize döküldüğünün haberleri de geldi. Haberler de yapıldı. Eğer şimdi denizde, denizde de canlılar var. Siz eğer tabandaki canlıları öldürürseniz yani deniz yaşamını mahvediyorsunuz. Öyle bir günlük, iki günlük çözüm yaratıp ama gelecek yıllara, elli yüz yılların şeyini engelliyorsunuz. Yaşam alanlarını engelliyorsunuz. Bunların hepsinin planlanması. Bununla birlikte çok doğru bir şeydi. Bu enkazların içinde çok eski inşaatlarda asbestler vardır. Asbestli enkazlar kaldırılırken çok dikkat edilmesi gerekir. Bir asbest tozu oldukça büyük bir alana yayılır ve bunun sonu kanserdir.
Bu, bu, bu çok önemli. Çok hayati bir uyarıda bulunuyorsunuz.
Ciğerlere girer bu.
Ee, ufacık enkazlarda bile ben hatırlıyorum e, birkaç yıl önce de bağlantı kurduğumuzda asbesti sorduğumuz yayınlar olmuştu. Ama sadece birkaç enkaz üzerine konuşuyorduk. Şimdi e, kimi bölgelerin yüzde altmışı yüzde yetmişi yıkıldı diye resmi raporlara yansımış durumda. Yani bir yerleşim yerinin yüzde yetmişini kaldırabilmek, taşıyıp bir yere götürebilmek bu asbest tehlikesini de e, katlıyor galiba.
Evet. Evet, kesinlikle haklısınız. Son on yıllarda asbest kullanılması yasaklandı. Evet. Ama eski yıllarda yapılan inşaatlarda, her türlü faaliyetlerde asbest kullanılıyordu. Bunlar ısıtma elemanlarına izolasyon açısından kullanılır, çatılarda kullanılır, binalarımızın kazan dairelerinde kullanılır idi, izinliydi. Hatırlayacaksınız sizin de söylediğiniz gibi e, mesela İstanbul'da kentsel dönüşümden dolayı yıkılan binalarda bunlar gündeme getirildi, konuşulmuştu.
Doğru. Hı hı.
Bir inşaatın bilinçsiz bir şekilde yıkılmasıyla birlikte etrafa yayılacak asbest tozu, yani çok net hatırlayamıyorum ama belli bir kilometre kare çevresine yayıyor. Burada nefes solunum yoluyla ciğerlere işleniyor. Yani bunlara da dikkat edilmesi gerekir. Yani hakikaten zor planlarının yapılıp, tabii ki bir de bir şey daha sorunuz.
Peki.
Bunları kimler yapıyor?
Evet.
Bunlar da eminim ki bir yerlere ihale ediliyor da yapılıyor.
Evet, tam bunu sormuştum.
Ama şimdi hiç de e, tabii ki ihaleyle hiç kimse bunu, gönüllüleri de vardır, kabul ediyorum ama bu da bir iştir.
İhaleyle mi? Şüphesiz.
Aylarca çalışacaklar. Muhakkak bunun bir ihalesi vardır ama biz de görmedik, duymuyoruz.
Peki. Nusret Bey, çok teşekkür ediyorum. Ee, sorularımız yenilenecek, sorularımız birikecek. Yine sizleri rahatsız edip bilgilerinize başvurmak isteriz. Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Rica ederim Can Bey, iyi yayınlar. Hepimize geçmiş olsun diyorum tekrardan.
Geçmiş olsun, başımız sağ olsun. Ee, bir yandan yasımızı tutarken bir yandan